Herkese merhaba. Alfalar, betalar ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber yeni kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız her zamanki gibi. Şimdi nasıl anlatsam olayı? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Anlatmadan önce. Alfa Roblox Lord'u kanalı şu andan itibaren kapanmış durumda. Neden diyeceksiniz? Abi niye kapattın diyeceksiniz. Küfür de edebilirsiniz. Öyle şeyler yapabilirsiniz. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Bunun aslında 3 nedeni var ama yeni kanalı açtım ben arkadaşlar. Gerçi açıklamasını da görmüşsünüz ama ben gene gördünüz bilmiyorum ama ben gene de açıklayayım işte. Arkadaşlar bu kanalı kapatmamın 3 nedeni var. Birincisi üşengeçlik. Evet. Okulun açılmasıyla, stresiyle, sınavların stresiyle üşengeçlik yapıp ikinci kanalıma hem de ana kanalıma odaklandım fazla. İkinci nedenim ise ana kanalımın fazla fazla izlenmesi ve fazla odaklanmam. Üçüncü nedenim ise eski kanalımın pek fazla izlenmemesi. Evet. Bu üç nedenden dolayı kanalı kapatma kararına vardım. Sonra şöyle bir düşündüm ki yeni başlangıçlar her zaman uğurlu bir şekilde getirir. Evet, çok saçma bir cümle oldu gibi geldi ama ya işte arkadaşlar siz ne demek istediğimi anladınız zaten. Yeni başlangıçlar yeni şanslar getirir bize. Ha, şimdi daha iyi oldu gibi. Neyse. İşte ondan bu üç nedenden dolayı arkadaşlar Alfa Roblox Lord'unu kapattım ama onun yerine geçip onun hayatını devam ettirecek yeni bir kanal daha açtım. Adı Alfa Roblox Kralı. Bakın. Alfa Roblox Lord, aman Alfa Oyun Lord'u, Alfa Roblox Kralı. Yani Lord Kral'a hizmet ediyor. Lord Kral'a hizmet ediyorsa, Lord varsa neden kral olmasın değil mi yani? <laughs> Şimdi arkadaşlar bu ilk video kısa olacak gene her zamanki gibi. Yani ana kanalın ilk videosu gibi olacak. Kısa olacak.
Bunu çektikten sonra ardından video çekmeye başlayacağım ikinci kanalıma. Sizi beklerim. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Yani o sizin kararınız. İster sevin, isterseniz ana kanalımı izleyin. Fark etmez. Ama size yemin ederim ki Alfa Roblox Lord'u yapamadık ama bu kanal çok efsane gidecek. Yani Alfa Oyun Lord'u gibi gidecek. Yani ana kanalım gibi gidecek. Öyle yani. Arkadaşlar başka bir şey söyleyeceğiniz varsa yorumlar yazabilirsiniz. Benden bu kadar. Ha bu arada arkadaşlar ilk videodan sonra şöyle bir çekme şeyim var. 4 tane seri yapacağım Roblox'ta. Şöyle olacak. Birinci seri şey olacak. Simulator oyunu olacak. İkincisi Tycoon. Üçüncüsü Obby. Dördüncüsü ise hikayeli, yani Story Mode olacak. 4 seriyle ilerletmeye çalışacağım. Öyle öyle gitmeye çalışacağım. Yani şu anda aklımda video çekme şeyi bu yani. Metodu. O yani. Arkadaşlar o zaman biz bu videoyu kapatalım. Daha fazla video için alttan kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki bölümlerde ve videolarda görüşünceye dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.